Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda Sabancı Holding hisse analizini paylaşıyorum. Günlük grafikteyiz, lineer ölçekte ve formasyon itibarıyla oldukça tehlikeli bir oluşum içerisine girmiş olabiliriz. Ne zaman tehlikenin büyüdüğünü söyleyeceğim. Şimdi bu bölgede oluşan şu çizmiş olduğum kırmızı renkli bant aşağı yönlü olarak kırılır ise bu bölgede bir omuz baş omuz formasyonunun oluştuğundan bahsedeceğiz. Şu anda tepeler bunlar, gördüğünüz gibi. Burası sol omuz, bu kısım bir baş kısmı ve burası da sağ omuz olarak görünüm itibarıyla bize bu fikri veriyor. Ancak ne olursa olsun boyun kırılım çizgisi aşağı yönlü kırıldıktan sonra düşüş teyidi alınır. Bunu unutmamak gerekiyor. Fiyatlayalım bu bölgeyi. Şimdi bu önemli olan kırmızı bant seviyesi otuz dokuz kırk iki ile otuz sekiz otuz dört aralığındaki bant. Bu oluşum, bu formasyon bir düşüş formasyonu ve otuz sekiz otuz dördün altında kapanışlar gördükten sonra teyitlendiğinden bahsedeceğiz. Bu bağlamda şu anda görünüm tehlikeli olmasına rağmen teyitlenmiş bir düşüş formasyonu ortada halen daha yok. Çok önemli, otuz sekiz otuz dört altında kapanışlar ve üzerine atamayan günler maalesef sonrasında bu düşüş formasyonunu çalıştıracak. Formasyon düşüş hedefi olarak teorik hedeften bahsediyorum tabii ki. Bakın şu bölge arasındaki mesafe kadar aşağı düşüşün devamından bahsedilir. Bu formasyonun kırıldıktan sonraki teorik düşme hedefi. Şimdi onu da fiyatlayacağım. Şu şekilde yerleştirelim. Felaket dediğim senaryo bu. Maalesef ve maalesef bu formasyon aşağı teyitlenirse Sabancı'nın otuz liralara kadar bir düşüş potansiyel olarak alan açılmış oluyor. Dikkat etmekte fayda var. Alım düşünen yatırımcıların kesinlikle otuz sekiz otuz dört üzerinde kaldığımız sürece acele etmeden takip etmelerini, otuz sekiz otuz dört altındaki kapanışlardaysa Sabancı çok düştü, buradan Sabancı alınır diyerek düşüş formasyonu teyitlenmiş bir hisse sahibi olmakta acele etmemeleri gerektiğini söylemek istiyorum.
Bu formasyonun oluşup oluşmayacağı, aşağı yönlü olarak boyun kırılım çizgisinden aşağı sarkacağını tahmin etmek kimsenin işi değil. Bunu kimse bilemez. Ancak benim sizlerden ricam, bahsettiğim bu otuz sekiz otuz dördün altındaki kapanışları görürseniz eğer bu formasyonun teyitlendiğini bilmenizdir. Kırılmazsa, tekrar Sabancı bu bölgede toparlarsa ne olur? O durumda bu formasyon bozulur. Sonraki dönemde buradan tepki vereceğini düşünürsek yeni bir yükseliş dalgası belki başlatır. Biraz sonra regresyon kanalı ve E M A'ları yerleştireceğim. Ona göre bakarız ama halen daha tehlike bitmiş sayılmaz. Bu bölgedeki yapının, yani şu tepe görünümlü yapının kesinlikle bozulması gerekiyor huzurlu alım için. Ne demek istiyorum? Temkinli yatırımcı canım hiç sıkılmadan yükselen bir Sabancı Holding almak istiyorum diyorsa eğer, tepeyi geçtikten sonra almalıdır. kırk altı kırk yedi liralardan bahsediyorum. Yaklaşık bugünkü kapanışın yüzde on beş yukarısı. Bu olmadığı sürece işaretlediğim büyük kırmızı renkli dikdörtgen alan içerisinde seyreden Sabancı tehlikeli bir tepe oluşumunu devam ettiriyor demektir. Ha, bu ne anlama gelir? Alım için acele etmeyin. Herhangi bir şekilde hisselerin Sabancı olur, başka bir hisse olur. Eskiden olduğu gibi, ya eski derken son iki senedir gözlemlediğimiz gibi çıkıp rally yapacak, deli gibi bir yükseliş trendine girecek durumu yok. Konjonktür şu anda bunu gerektirmiyor ve konjonktür harici bundan önceki iki senelik dönemde alışkanlığınızı sadece o dönemde bunları yaşadık diye tekrar dediğim gibi konjonktür harici bir davranışa girmenize gerek yok. Dönem o dönem değil. O dönemi unutun. O dönem bitti. Öyle çılgın ralliler, deli gibi yükseliş trendleri maalesef bu dönemin konjonktür gereği değil. Bu şekilde değerlendirmenizde fayda var ve bu kırmızı alanın üzerine yerleşen Sabancı, üzerine yerleşen Türk Hava Yolları ya da Koç Holding veya başka ne büyük tahtaları düşünün. Hepsinde pozisyon açabilmemiz için, yeni bir yükseliş dalgasına geçtiğinden bahsedebilmemiz için gereken bu tepe bölgesi hepsinde oluştu. Aşmamız ve üzerine yerleşmemiz gerekliliği. Buna göre takip etmekte fayda var. O zaman hatalı bölgelerden hatalı alımlar yapmak konusunda daha, e, nasıl söyleyeyim, sigortalı olursunuz, daha temkinli yaklaşmış olursunuz. Fiyatı düşük yakalamak sevdasıyla tehlikeli bölgelerden alım yapmak sonrasında inanın bana içinden çıkılmaz pozisyonlara yol açabilir. Bu bağlamda rica ediyorum dikkat etmenizi. Evet.
Formasyon gereğini gördük. Bu tehlike aklımızda bulunsun. Peki bu sadece Sabancı için mi geçerli? Hayır. Büyük tahtaların genelinde tepe oluşum görüntüleri var ve bu yapıları bozması gerekiyor borsanın. Ancak o durumda temkinli, yüklü bir şekilde alımların önü açılacaktır. Şu an değil. Ekranı temizliyorum müsaadenizle. Seviyeleri zaten görüyorsunuz. Buna göre pozisyonlarınızı yönetebilirsiniz. Her gün Sabancı Holding analizi yapmadığım için bunu söylüyorum. Evet, gelelim şimdi regresyon kanallarına. Şimdi kanallar açısından bakıldığında Sabancı uzun vadeli bu siyah renkli kanalın dip kısmında, aynı zamanda altmış sekiz günlük kısa vadeli yükseliş kanalının da dip kısmında, yani burada düşüşü durduracak önemli bir etken olarak regresyon kanal diplerini görüyorum. Bu bölgelerde tutunmalar sonrasında gelecek yine yükseliş dalgalarını getirir. Ancak bu dalganın gerçekten bir yükseliş dalgası oluşturarak bu bölgede bir W oluşumuna dönmesi mi, yoksa sadece kanal dibindeyim diyerek daha kısa süreli bir tepki yükselişine mi sebep olacağını ancak gözlemleyerek bilirsiniz. Hiç kimse size ahkam kesmesin, müsaade etmeyin. Görün, gözlemleyin. Peki ne zaman emin olursunuz bir yükseliş dalgasının başladığına? İşte bu bölgedeki boyun kırılım çizgisini aştığını gördüğünüzde. Yani bu bölge. Bu bölge rahatladığımız bölge nereye kadar? E, tarihi zirveye kadar. Buraya kadar rahatız. Sonra bu bölgenin direnciyle uğraşırız. Yani olay sadece buradaki W'nun oluşmasıyla bitmiyor gördüğünüz gibi. Sonra tarihi zirve direnci karşımıza çıkacak. Evet, sanırım buradaki mantığı anladınız. Peki toparlayamadı, yukarıda tepki veremiyor Sabancı, ne olur? E, kanal diplerinden tepki veremeyen bir hisse zayıf demektir ve kırar. Aşağı kırılım sonrasında bakın şu şekilde bir oluşum getirebilir bize. Aşağı kırılırız. Sonra bir yukarı tepki gelir. Tekrar kanalın içine dönme isteğidir bu. İşte bu noktada tekrar dikkatli gözleme geçmelisiniz. Dikkat edecek olursanız hep gördükten sonra hareket etmenize teşvik şeklinde bir analiz sunuyorum. Sebebi atıp tutarak, varsayarak değil de gözünüzün gördüğü şekilde yatırım yapmanızı sağlamak. Şimdi tekrar kanal içine dönmeye çalıştı. Başarırsa ne güzel. Tamam. O zaman burada gerçekten güzel bir W yaparız. Yukarı yönlü şu kırılımla birlikte gideriz.
Ama değilse ya başaramazsa ne olacak? O zaman buradan tepe taklak yine aşağı daha sert gelmeye başlarız. Mumların boyu uzar, aşağı yönlü olarak geniş marjlı düşüşler ve bir önceki dibi de deldikten sonra maalesef bir düşüş trendinden <clears throat> bahsetmeye başlarız ve buradaki altmış sekiz günlük mavi renkli yükseliş regresyonu bir anda kısa vadeli bir düşüş regresyonuna döner. İşte yakalanmanızdan korktuğum, endişe ettiğim ve sürekli uyardığım konu aslında bu. Bir kısa vadeli düşüş regresyonuna yakalanırsanız ondan sonra burası zikzaklar şeklinde testere gibi kıtır kıtır yatırımcıyı doğrar. Bu Sabancı Holding'in kötü bir hisse olduğu anlamına gelmez. Ama dünyanın en iyi hissesi de olsa zaman zaman düşüş trendlerinin yaşanabileceği gerekliliğini biliyorsunuz. O zaman göstergelerin ne olduğunu çok iyi anladınız. Bu çok önemlidir ve yakalanmamanız için anahtar bilgidir. Evet, demek ki fiyata sadece tepeden aşağı işte şu kadar düştü artık çok ucuz oldu diyerek değil de o fiyatın kanallara ve E M A'lara göre, hareketli ortalamalara göre ne ifade ettiğine baktıktan sonra karar vermek lazım. <clears throat> En çok yanılan konuları dile getirmeye çalışıyorum değerli yatırımcılar. Özellikle piyasada bu kadar çok yeni yatırımcının bulunduğu bir dönemde kritik yerlerde ve önümüzde kritik siyasi süreçler var. Seçim gibi, parti kapatma süreci gibi bunlar sürekli kaynıyor dikkat ediyorsanız ve ülkenin gündemi gün geçtikçe iyice bunlara dönecek ve bunlar bir gerilim yaratacak. Yeni yatırımcının bu kadar, yani dalgalı denizde iş yapmak zor ama bir taraftan fırtına çıkmış ve bir okyanustaysanız o hale dönüyoruz. İşler daha da zorlaşacak. Bunun için bu uyarıları dikkate almanız size maliyeti olmayan ama aklınızda tutarsanız kazançlı çıkacağınız uyarılar şeklinde değerlendirmenizi rica ediyorum. E M A'lar tarafından baktığımızda da durumun çok da iç açıcı olmadığını söyleyebilirim. Neden? dört gündür yüksek marjlarla yüzde bir altmış bir, yüzde bir altmış sekiz, yüzde iki otuz iki ve yüzde iki yetmiş yedi şeklinde gerileyen bir Sabancı hissesinden bahsediyoruz. Ve maalesef bakın şu şekilde bir oluşum var. Tepeden itibaren burası tepe, bir dip oluşuyor. Sonra ikinci tepe oluşuyor. Daha aşağıda, dikkat edin. Ve şimdi tekrar yönünü aşağı çevirmiş ve bir önceki dibi aşağı delerse ne olacak?
Yeni bir dip daha aşağı bölgede oluşacak. Bu neye benzedi? İşte korktuğumuz şey budur. Yatırımcıların korunması gereken bir düşüş trendi, testere hareketi dediğim kıtır kıtır doğrar şeklindeki yorum burada da görünüyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. Peki bir sonraki dibin daha aşağıda gerçekleşeceğini bize gösterecek olan grafik üzerindeki oluşum nedir? Bir önceki dibin delinmesi olayı. E, o zaman E M A elli beşi aşağı kırdı demektir zaten. Ve E M A elli beşi aşağı kıran bir varlık Sabancı olmuş, petrol olmuş hiç fark etmez. E M A seksen dokuzun kapısını açar. E M A seksen dokuz bugün itibariyle otuz yedi otuz sekiz seviyesinde bulunuyor. Ve gelip de E M A seksen dokuzda bir dip oluşturayım şeklindeki yaklaşım neye sebep oldu? İşte bir önceki dipten daha aşağıda bir yeni dip oluşumuna. Sonra yine bir tepki ama nereye kadar? İşte ilk tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe daha aşağıda oluşturur ve sonra tekrar bir önceki dibi delerse maalesef daha da aşağıda yeni bir dip oluşturur. Klasik düşüş trendidir. Dikkat! E M A elli beşte tutunursa, şimdi pozitife dönüyorum. Bu negatif, olabilecek negatif olay ve aynı zamanda formasyon olarak da adlandırmış olduğum, az önce anlatmıştım. Omuz baş omuzun, yani bir obo oluşumunun teyidi anlamına gelir yeni bir E M A seksen dokuz altındaki dip. O durumda E M A yüz kırk dörtte potaya girer. Bunlar başımıza gelecek Sabancı'daki en negatif durumdur. Pozitif anlatıyorum. Hisse E M A elli beşe kadar gerilemiş, tutunur. E M A elli beşte bir taban oluşturur. Bakın direkt olarak yukarı atamaz kendini. Yani şöyle bir çıkış olmayacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Neden? E çünkü buraya gelene kadar E M A otuz dört, E M A sekiz, E M A yirmi bir, E M A on üç hepsini birden aşağı yönlü olarak kırmış ve yükseliş hareketi başlarken bu E M A yoğun bölge hep direnç olarak karşımıza çıkacak. Maalesef ve maalesef E M A'ların da çok yoğun bir şekilde buluştuğu bir zon var burada. İşte bu zon karşımızda yükselişleri sınırlayacak olan zondur. Adlandırıyoruz. Üst sınırı kırk bir yetmiş dört, alt sınırı kırk bir otuz iki. Bunun üzerine atıp yerleşen bir Sabancı, eh, şu bölgeye kadar en azından biraz rahatlar. Bakın buradaki tehlike de şu bölge. Bunun üzerine yerleşen biraz daha rahatlar, tepeyi hedef alır.
Yapar mı yapmaz mı? Bunu bilemezsiniz. Bunu matematik de bilemez. Analistlerden de bunlara cevap beklemeyin. Onlar da bilemez. Dünyada hiç kimse Sabancı'nın bir önceki zirvesini kırıp da tarihi zirveye gidip gidemeyeceğini bugün size söyleyemez. O yüzden sormayın ve sorarak da doğru bir cevap alacağınız beklentisinde olmayın. Ama neyi bilin? İşte kırk bir yetmiş dört üzerine yerleşen bir Sabancı görüyorsanız en azından şu bölgeye kadar bir pozisyon açılabilir. kırk beşlere kadar. Yani bir yüzde onluk marj açar burada. Ona yatırım yaparsınız. Ama Sabancı uçacak, gidecek, yok doksan lira olacak falan filan hikayelerini duyuyorsanız aman uzaklaşın o hikayelerden. Şu anda öyle bir şey söyleyebilecek bir güç yok. Bakın bilimle, matematikle bile söyleyemeyiz biz bunu. Söyleyen de artık başka yollar deniyor demektir. O yollara pek rağbet etmeyin. Evet, E M A'ları da geçtik. Gelelim şimdi matematiğe. Hızlanıyorum. H S D trend analiz algoritması ekranda. Algoritma pozisyonu kapatmış. Nerede kapatmış? Hemen bakalım. otuz dokuz ellide. Peki nerede açılmış bu pozisyon? yirmi dokuz ellide. yedi Ekim'de açtığı pozisyonu şu şekilde göstereyim size. Bakın buradaki yükseliş dalgasının tamamını değerlendirmiş algoritma. Kısmi kar satışları mükemmel. Dördüncü kar satışı zirvede gelmiş. Gerçekten mükemmel ve pozisyon kapandı. Artık yeni bir yeşil mum dalgası başlamadığı sürece H S D al vermez. Matre. Diğer günlük algoritma, burada keyfimiz yerinde. Matre <laughs> genelde zaten bu şekilde bir konfor yaratma konusunda bir numara. kırk kırk dörtte pozisyon açılmış. Özür diliyorum. otuz üç yetmişte pozisyon açılmış bir Kasım tarihinde. kırk kırk dörtte birinci kar satışı, ikinci kar satışı yapılmış. Sonrasında ikinci kar satışı da otuz yedi yetmiş altı mı? Değil. Şuradan bakalım kırk kırk dörtte ve pozisyon taşınmaya devam ediyor. Stop nerede? otuz altı on sekizde. otuz altı on sekiz üzerindeki Sabancı Matre'de sat sinyali verdirmeyecektir. Pozisyon nereye kadar gidiyorsa Matre oraya kadar taşır. Bum algoritması trend algoritmasıdır ve pozisyonu kapatmış. Kırmızı mumlar devam ediyor. Bumla yatırım yapan yatırımcı Sabancı Holding'de pozisyon açma konusunda acele etmeyecek. <clears throat> Kaldıralım ve devam edelim. Bumu da geçtim. dört saatliklere geçmeden R U A'yı da vereyim. R U A'da pozisyon açılmış, kapanmış. Olay terse dönmüş zaten. Kapatmakla da iyi etmiş doğrusu. Burada kırk üç yetmişten aldığı pozisyonu kırk bir kırk sekizde kapatmış. Yeni bir al sinyali görünmüyor. Siz de fark ettiniz. Devam edelim. Geçtik dört saatlik algoritmalara. M G B dört S ekranda.
Burada kesin almıştır. dört saatlik grafiklerde çalışıyor M G B dört S. Evet, pozisyon açmış, fiyat geri çekiliyor. Şimdi otuz dokuz ellide stop seviyesi var. otuz dokuz ellinin üzerindeki kapanışlarda M G B dört S pozisyonu kapatmaz ve taşımaya devam eder. Burada pozisyon taşınıyor. Gelelim Miraculum'a. Miraculum ne yapmış? O da pozisyon açmış. dört saatlik grafiklerde şu son dönem yükseliş hareketi al sinyallerine sebep olmuş. Dikkat ettiyseniz günlük algoritmalarda al sinyalleri gelmedi. Trend algoritmaları için söylüyorum. Orada bir al sinyali yok. Burada pozisyon açılmış, halen daha taşınmaya devam ediyor. Devam geçiyorum. Yeni nesil indikatörlere başlayalım. İlk önce filtreler, orta vadeli trend yön göstergesi günlük grafikte ekrana getirdim. Burada kırmızıyız. Fiyat bandın altında, alım için acele etmeyin görüntüsüdür. Ekranı biraz büyüteyim, net görün. Tolerans, düşüşün tolere edilip edilmeyeceği görünümü gerçekten tehlikeli. Bakın ilk düşüş kırmızı bulut, yani ben bir düşüşteyim demiş. Sonrasında gelen gri bölge, bu sadece tepkidir demiş ve tekrar yön aşağı dönmüş gerçekten. Yine kırmızı gölge başlarsa bir önceki dibi delme ihtimali doğar. Şu anda gri. Bakalım. Toparladı toparladı gerçekten. Bu hafta önemliydi Sabancı için. Artık yarın ve sonrasında biraz toparlaması acilen gerekiyor. M ikiyi veriyorum. M ikinin üzerinde olmalıyız. Değiliz maalesef. Alım için söylüyorum tabii. Finkorat'ta yön aşağı ve fiyat maalesef eğrinin altında. Filtrelerin hiçbiri alım onaylamıyor. Victor mahallenin yaramaz çocuğu da sat sinyalini vermiş, bir daha bulaşmamış gördüğünüz gibi. Demek ki dokunmamak lazım şimdilik. Ignis zaten çok daha önce tahtadan çıkmış, altı Aralık'ta yeni bir al sinyali yok. Kısa vadeli yön göstergesine baktığımda orada da eğrinin altındayız. M otuz dördün de altındayız. Görünüm zayıf. Ümit ediyorum çabuk bir şekilde toparlar Sabancı, yoksa bu görünümler satış baskısını arttırır. Yatay destek dirençlere baktığımda tabii en yakın minimum gördüğü yer destek olarak indikatör tarafından belirleniyor. otuz yedi lira civarında görüyorum. Evet. M A P sarı barlar, sarı barlarda biz yokuz. Fin kırmızı bölge, biz alım için yokuz. Q Q E kırmızı bölge, alım için acele etmeyin. H M A C D kırmızı, alım yok. Finwaves'te de kırmızı bölge görünüyorsa biz tahtada alıcı değiliz. Değerli katılımcılar, yorumlar kısmında tüm kullandığım algoritmalarla ilgili eğitim linklerini bulabilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.